Küstüm, kendim seninle konuşmuyorum. Şaka şaka. Savaşmak, didişmek şöyle dursun. Bu aralar kendimle çok iyi geçiniyorum da teessüfle itiraf etmeliyim ki gülüşünü çevresine bulaştıran kadın olarak tanınan bendenize ait bu cümle. Küstüm, kendim seninle konuşmuyorum. Şükürler olsun ki çok gerilerde, ötelerde bir varmış, bir yokmuş, hiç yaşanmamış kadar hükmünü yitirmiş zamanlarda söylenmiş, daha doğrusu yazılmış bir yazıdan alıntı. Küstüm, kendim seninle konuşmuyorum. Hayat insana farklı zamanlarda farklı cümleler kurduruyor diyecektim ya, vazgeçtim. Gelin gerçekçi olalım. Hatayı, günahı, vebali kadere pas etmeyelim. Hakikat şudur ki kasvetli cümlelerin, haleti ruhiyenin baş müsebbibi hayat değil de hayatımızın merkezine aldığımız insanlar, öyle değil mi cancağızlarım? Önce seviyoruz. Bağlanıyoruz, kıymet yüklüyoruz. Baş tacı gönül tahtı ediyoruz. Eğer ticarete dökmüyorsak işi, ilişkiyi. Al gülüm ver gülüm hesabına girmiyorsak, ne kadar para o kadar köfte demiyorsak. Karşımızdakinin gözünde zamanla verdiğimiz değer kadar eksiliyor kıymetimiz. Ömründe belki de ilk kez insan yerine koyulunca, çok sevilince kafası karışıyor anasının, oğlunun, babasının, kızının. O güne kadar görmediği muamele karşısında neye uğradığını şaşırıyor, ilgi manyağı oluyor. Kuruluyor bizim sevgimizden aldığı güçle kurguladığı sanal tahta. Ah orada öylece kalsa. Başlıyor kara kara düşünmeye. Yazık oluyor bana diyor, ziyan ettim kendime. Hiç kimsenin beni önemsemediği şu dünyada bana bu kadar özen gösteren kişi ezik, değersiz, zavallı biri olmalıdır diyor ve öyle görmeye başlıyor bizi. Yavaş yavaş seziyoruz, görüyoruz yaptığımız hatayı, heyhat, seviyoruz ya, kıyamıyoruz. Kırmamak için susuyoruz. Sustukça, sustukça kendimizle de konuşmaz, konuşamaz oluyoruz. Başkaları darılmasın derken bir bakıyoruz özümüzü gücendirip kendimize küsmüşüz.
Hesap kitap eşittir elde kalan. Aşkımızla besleyip büyüttüğümüz egotik canavarın pençesinde kurbana dönüşüyoruz. Öğüt vermek haddim değil, hayatın bana öğrettiklerini aktarmaktır meramım. Heba oluyor onca çaba gayret. Ne yaparsanız yapın, kalbi gülmeyenin yüzünü güldüremiyor, adam olmayanı adam edemiyorsunuz. Demem o ki cancağızlarım, hiç kimse için kalbimizden çalmayalım, kendimizle aramıza mesafe koymayalım. Kalın sağlıcakla, dua ile, muhabbetle ve selam.